Merhaba arkadaşlar. Bugün kremalı mantarlı tavuk yanında makarna ile servis yapacağım. Malzemelerim: bir tane tavuğun göğsü, bir paket makarna, bir paket krema, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı köri, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım kilo mantar. Arkadaşlar öncelikle tavada tavuğumu yapıyorum. Sıvı yağı tavaya aktardım. Ardından küp küp doğradığım tavuk göğsünü tavamda kızartıyorum. Tavuğum pişerken aynı zamanda makarnamı da başka bir tencerede pişireceğim. Makarna pişti. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımı attım tencereme. Bir de kalan sıvı yağ döküyorum. Ardından doğradığım mantarları aktaracağım. Mantarlarımı tavama atıyorum. Şimdi mantarlarımı pişireceğim. Ben bol mantarlı seviyorum. Yarım kilo mantar kullandım. Tercih sizin. Tavuklarım da kızarmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi sarımsağımı atıyorum. Biraz sarımsakla bir çevireceğim böyle. Ardından baharatlarımı, tuzumu ilave ediyorum. 5 dakika bu şekilde pişecek. Piştikten sonra kremamı ilave edeceğim. Bir paket kremam var. Yarısını tavuk için kullanacağım. Kalan yarısını da makarna için kullanacağım. Şimdi kremamı tavuğuma ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum bu şekilde. Arkadaşlar bir iki kaynar geldikten sonra ocağın altını kapatacağım. Mantarlarım pişti. Şimdi kalan kremayı mantarların üzerine ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, makarnam pişti. Ocağımın altını kapattım. Şimdi servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, kremalı mantarlı tavuk sotem hazır. Son hali böyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi unutmayın. Hoşça kalın.